Bugün itibariyle eski kütüphanemiz aşırı işlevsiz hale geldi, yetmiyor. 52 bin öğrencinin olduğu bir Gaziantep Üniversitesi'ne 7 bin metrekarelik bir kütüphane yetersiz olunca Gaziantep Üniversitesi 18.700 metrekarelik bir kütüphane kazma vuruyoruz. İnşallah 2 yılda bitireceğiz bunu. Aslında buraya kütüphane demekten daha öte, bildiğimiz klasik kütüphanenin ötesinde bir yaşam alanı. 7-24 saat çalışacak. Öğrencilerimizi burada sosyalleştireceğiz, hayata hazırlayacağız. Öğrencimiz şehir gezecek ama hayatının çok önemli bir kısmını burada geçirecek. Devlet büyüklerimize buradan teşekkür ediyorum. Bize bu ekonominin kötü olduğu algısı verilen bir dönemde bize destek oldu.